6317 şehit. Tarih 25 Aralık 1921.
Ne destanlar yazılır, hey canım, rinnanay, rinna rinnanay. Memleket sevdasından, hey canım hey. Bir emanet canımız, hey canım, rinnanay, rinna rinnanay. Vatan uğruna feda, hey canım hey. Kahramanlık şanımız, hey canım, rinnanay, rinna rinnanay. Tarihi biz yazarız, hey canım hey. Vakit gelir gideriz, hey canım, rinnanay, rinna rinnanay. Dualarda yaşarız, hey canım hey.
Gaziantep'in kahramanlık destanı. Saygı ve rahmetle.